Biz üç kişiydik. Ben, Furkan ve Esra. Arkadaşlar bildiğimiz tüm duaları okuyalım. El salla Esra. Merhaba. El salla Furkan. Artık ünlüsünüz.
Camı açamıyor muyuz?
Artık sizi 3000 kişi izledi.
Aa, sen bizi YouTube'a mı koyacaksın?
Evet.
Benim rimelim mi akmış?
Çekiyorum şu an.
Evet. Rimelim mi akmış? Acayip bilirsiniz. Hemen anlatayım. Furkan şarkı söyler. Bornova'da bir kafede çıkar. Biz de karaoke'ye gidiyoruz. Ve Furkan orada şarkı söyleyecek. Ben de söyleyeceğim. Esra'yı da zorla alacağım.
Esra söylemeyecek.
Furkan heyecanlı mısın bugünkü gösterin için?
Çok heyecanlı.
Esra sen? Back vokal Esra.
Kim olacak?
Sen.
Ben mi olacağım?
Evet.
Biz ne yiyeceğiz?
Ha, Esra senin canın ne çekiyor? Ben hep burada Alay Bey'de börek yiyorum bütün gün. O tarz bir şey yemesek de olur. Alavara var mı hala?
Bence de o tarz var.
Alavara'ya mı gitsek?
Hayır ya, ben makarna yemek istemiyorum.
Öf ya. Tamam o zaman.
Biz ne yiyeceğiz?
Ne olmuş?
Yardım edin, ne yiyelim? Düşünüyorum ben de. Ben sosis sucuk yemem. Sağlıklı severim.
Ne sağlıklı yiyeceğim? Tavuk mu yiyeceğim? Ne yiyeceğim?
Yok, sağlıksız da olur aslında ama sosis sucuk olmasın o kadar.
İskender.
İskender.
Yiyecek misin?
Açık sayı. O bir tane yer var çok sevdiğim. Şehitler Caddesi. Neydi be? Ha, Kıbrıs şehitleri.
Evde
Şey yani, Kıbrıs şehitleri yani.
Kendi şeyim. Bu Kıbrıs aksanını merak eden Türkler videolarıma da dalsın.
Klarnet darbuka, tamam.
Ay yok. Ay yani.
Keman, klarnet, darbuka. Yaşlı bir genç.
Şimdi 60 yaşında am.
<laughs> Gerçi Emir de böyle yaşlı ya. Ay Esra ölecektin. Oluyor öyle şeyler. Mesela ben 40 senede büyüsem çocuk olacağım yani. Buna inanıyorum. 40 senede büyümek diye bir şey yok bu arada.
Şu an çocuk musun?
Yani çocuk ruhluyum. Çocukça şeyler seviyorum. Çocuklara taklit bile ediyorum yanlarında olunca. <laughs> Potansiyel bir çocuğum.
İskender mi yiyeceğiz?
Bana uyar.
Ben yemeyeceğim bu arada.
Sen yemeyecek misin?
Ben tokum.
Ben de tokum bu arada şu an.
Ya ben çok açım. Benim bir şey yemem lazım.
Ben dans edince acıkırım. Arkadaşlar klasik bir Alsancak. Helal be. Sana köle kul olamam, dayanamam. Deneme bile. Uçuyorsun daldan dala, kaçıyorsun ondan bana. Bir sakin ol, biraz rahat olsana sen. Bu ne tavır, bu ne hava, sanki Marlon Brando bana. Bir sakin ol, biraz rahat olsana sen.
Kimseyi tanımadım ben. Buradan birazdan kesin kovulacağız. Devam. Bitmiyor. Sen ne dersen de onlar içmez. O şeref sevmezler. En güzel kızlar patron.
Şu ojeye boyuna bak. Utanı soyunamam. Ey konuşur sabaha kadar, ben size dinlerim yatana kadar. Ey sorunum yarından kalmaz, gelse beklerim aramasa da. Ey.
Arkadaşlar şimdi club'dan çıktık ve baykuşlar 1.55 2.55 saatlerinde kalktığı için ve saat aynen biz baykuşu kaçırdık.
Bir saat bekleyeceğiz.
Saat şu an 2.05 geçe falan. Bu da böyle bir deneyim oldu. Güzel. Aa, bu adam hep sarhoş, yıllardır bağırır. Çok korkunç. Yine de İzmir yani geceleri güzel olmasa da o kadar. Gündüzleri çok güzel bir yer. Biz 3 kişiydik. Ben, Furkan ve Esra. Şu an burası o kadar karma karışık saçma sapan bir halde.
Ben mi yanlış anladım?
<laughs> Az. İşte benim köşem. Dert dinlenir 1 TL dedikodu 2 lira olmuş ha.
Zam gelmiş.
Gerçekten ona da
Dolara zam gelmiş.
<laughs> Zam gelmiş.
birine bir sorsaydık abi inşallah.
Valla vardık.
Hayır, baykuş varsa zaten bineceğiz de yoksa kaçırmış olacağız.
Varsa orada birileri vardır.
Doğru.
Kolay gelsin. Bir şey sorabilir miyim? Baykuşlar duraktan mı geçiyor diyecek.
Bilmiyorum kardeşim. Çünkü tam emin değilim, yanlış yönlendirmek istemiyorum.
Aa, teşekkürler, kolay gelsin. Biraz sert çıktı amca ama şu da bir gerçek ki insan bilmediği bilgiyi vermemeli arkadaşlar. Vermemeli.
Ne kadar düşünceli bir adam.
Çok iyi adam yani, ben sevdim. Geliyor.
Çok güzel olmuş.
Geliyor, bekleyin.
Bu şekilde.
Geliyor. Geliyor. Aha.
Çok müthiş bir video çektim. Bizi görseler.
Galiba bunları birlikte videosu yapacağım.
Hı?
Hadi gidelim olur mu?
Hı?
Pardon. Hı.
Öyle yapalım.
Belki nasıl bir gündü?
Çok güzel.
Eğlendin mi?
Muazzam.
Başka bir mesajın var mı? Arkadaşlar ekleyin Burak. Burak Berke, Çanaklı, Çandarlı, mavi gözlü sarışın kızlar.
Ha, daha var. Abi lütfen mavi gözlü kızları eklesin. Sarışına gerek yok, mavi olsun yeter.
Gözü mavi saçı siyah olursa çok kötü değil mi?
Ne olursa dedin? Baştan söyle hemen cevap vereyim.
Siyah saçlı mavi gözlü.
Rezalet.
Rezalet.
Büyük rezillik.
Bence bayağı güzel. Beyaz tenli, siyah.
Büyük rezalet. Bu tam keko seviyor arkadaşlar.
Ya saçmalama abi.
Bu arkadaş tam keko seviyor yani. Bu anlamaz.
Kız söylüyorum.
Anlamaz yani. Siyah saçlı mavi gözlü okey diyor. Böyle rezillik olur mu yani?
Kadından bahsediyoruz.
Ulan siyah saçlı mavi gözlü kadın mı olur ya?
Ben siyah gözlüyüm abi.
Bayağı iyi olur.
Buna söyleyin siz.
Şaka şaka.
Allah be, ben burada daha da gelmem buraya. Bu tartışmaların olduğu herhangi bir tartışmaya dahil olmam.
Otur otur Dedi ve gitti.
Hayır ya. Abi ne yapıyorsun?
<laughs> Alıyor musun şu an? Çok kullanışlı bir yatağımız var.
Herkesin yatağı.
Bir de böyle yatabiliyoruz bak. Abi buranın <laughs> dizaynına bak.
Yaparım.
Bak böyle bir, bak iki tane bak, iki tane yatış şeklimiz var bak. Bir de iki bak. Bitti.
Evden tuğla çıkıyor.
Her türlü kavgaya hazırız yani.
Kimlerle yatacak konulu?
Ben burada yattım burada.
Ben burada yatıyorum.
<laughs> Sonunda.
Sandalyeyi niye koydunuz? Düşer diye mi dönerken?
Böyle bak içinde böyle.
Benim yatak şimdi terste ya. Ona göre ayarlamam lazım.
Düşebilirsin yani gerçekten.
Aynen. Ben patron.
Küçük bebek gibi değil mi?
Hareket etmen falan.
Solda yapmışım.
Başka ne isterim?
Solda yattım.
Kanka. Birader böyle var ya mevzuya giriyoruz. Gel gel.
Gülümseyin.
Kavgaya gidiyor gibi şu anda.
Dur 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 dur. Herkes dursun bir.
Bir dakika.
Kaçırırsak da artık.
Durun abi.
Benim şu an arkamdan geliyor.
Buna baktı, beğenmedi.
Merhaba.
Lan yavrum sen niye bizi takip ediyorsun ya?
Bunun derdi başka.
Bunun derdi benle bence. Bakıyor çünkü o diğeri de arkasında.
Bence Jalda seni bırakmanın vakti geldi. <laughs> Vuruyormuşum Jalda.
Galiba bizim orada evi var. Bizle işi yokmuş ya.
Yo, bizim sokağın köpeği değil bu. Ben bunu hepsini tanıyorum ben.
Ha çişi varmış ya. Çok çok boş bir video bu arada. Köpeğin sıçması falan var. Arkadaşlar bildiğimiz tüm duaları okuyalım. <laughs>
Salavat.
Şu an gerçekten ölüyorum ama çözünürlük de çok kötü oldu ya. Ay psikopat.
Diğer mahalledekiler katılacak.
Şu önde bir tayfa var arkadaşlar. Öndeki tayfaya katılmak istiyoruz. Ay Allah'a şükür eve geldik. Bu şerefsiz. Bunlar arkadaşlarımız.